Serdar nereye gittiğini bize yaz lütfen. Konuşmamız gereken şeyler var, acil.
Neredesin sen Serdar?
Mervecan, kimseye söylemeyecekseniz yerimi size söylerim. Özledim.
Kanks, var mı bir haber?
Yok ya. Görüldü atmış gerzek. Biliyor ya ağzını. Cevap falan vermeyecek bak görürsün.
Ya bir şey diyeceğim. Merve'ye mi bir yazsak? Belki yazmıştır ona. Ha? Hem bunlar eski kanka değiller mi?
Doğru. Gel.
Görüntülü ne alaka ya?
Kızlar, ne oldu? Hayırdır, bir şey mi oldu?
Ya Merve abla Serdar sana yazdı mı?
Ya bize gelen giden bir şey yok da o yüzden yani sorup don't panik.
Yok ya, ama yakaladım. Yukarıda yazıyor diye göründü. Sonra vazgeçti. Çeviriyor bir işler, bir sıkıntısı da var da.
Yok yani sıkıntısı Allah sen. Dümdüz bela getirenin teki. Üf, ama bir şey çıkacak altından dev hissediyorum.
Ilgaz savcım, güzergah net. Bu Serdar çekirgesi ilk önce mezarlık yanında tespit edilmiş. Sonra sizin evin yakınında. Oradan hastane, oradan da Belgrad olay yeri.
Tamam kardeşim eyvallah. Bir gelişme olursa haberdar et.
Emir anlaşıldı savcım.
İlk defa aynı gemide farklı amaçlarla beraberiz.
Serdar sadece bir tanık. Evet, adi şerefsizin teki ama katil değil.
Yo, spor yapıyor Cüneyt Bey, bir şey yapmıyor.
Ya okey. Okey anlıyorum. Anlıyorum ama neden saklanıyor onu anlamıyorum yani. Ne oldu?
Bak Allah'ın kekosu yok. Yok buna keko demek gerçekten has hakkını vererek kekoluk yapanlara büyük hakaret. Mal. Bak. Mal. Kanka bir telefondan hava durumuna baksana kaç derece?
on dört derece. Ya bu da on dört.
Bu İstanbul'da olmasın.
Ne bileyim ya.
Ya anlamıyorum, bu Serdar'ın bir karakteri yok ki. Hani şunu yapar bunu yapmaz diye biliyor musun? E tamam yok karakteri, oturmamış. Bunu böyle ne bileyim boş bulunup cevap vereceği bir mesaj atmamız lazım. Eşiği düşük yok gibi bir şey. Böyle direkt düşeceği bir mesaj atmamız lazım. Bak göreceksin o zaman işe yarar.
Hı, okey. Okey tamam. Dikkat et ha.
Savcım ben bu Serdar'ın çalıştığı dükkana gittim. Dükkanın sahibi bir haftadır ortada yok. Ya daha doğrusu bir varmış bir yokmuş, böyle karabatak gibi. İki gün önce de gelmiş komşuya demiş ki ben dükkanı devredeceğim demiş.
Eren bu e, Serdar'ın çıkmasıyla çakışıyor olaylar ha Eren?
Vallahi sanki sayın savcım o it. Bu da itin kuyruğu gibi, ne biliyorlarsa biliyorlar kesin savcım.
Ya yok mu bunun bir e, amcası, halası, danası, manası bir şeysi ya memleketi falan? Nerede bu aile tablosu?
Var var savcım, olmaz olur mu? Yalnız kimsenin haberi yok. Hatta cezaevinden çıktığından bile haberleri yokmuş. Annesi diyor ki memlekete gitmiş olsa benim de haberim olurdu diyor. Gerçi bu itte de bir memleket havası yok ya, neyse.
Hmm.
Eren bunu e, yekta almış olmasın?
Vallahi kesinlikle öyle gibi geliyor bana da savcım ya. Her türlü pislik beklenir Yekta'dan. Adam için hava gibi su gibi bir şey yani ya. Pislik olmayınca adam yaşayamıyor sanki ya. Savcım biz bunu inceden bir takip mi ettirsek?
Ya yok öyle adam neticede avukat canım. Şüphelendik, takip ettik falan olmaz. Ben zaten ifadeye çağırdım kendisini. Gelince bir konuşalım.
Peki savcım şey diyeceğim. Benim kızım Tuğçe var ya, bununla arkadaşlık ediyorlardı falan ya hani parla marla. Acaba diyorum oradan bir şey çıkar mı ha?
Oyalanma Eren. Hemen harekete geç. Git sor. Olur.
Emir anlaşıldı savcım.
Eren kardeşim hadi güzel haberi var. Bulduk da şu Serdar'ı. Tamamdır.
Günaydın savcım.
Günaydın Özge odama.
Dün istediğiniz dosyaları çıkardım arşivden.
Sen bırak şimdi onları, sonra halledersin. Bana bu aile mahkemesinden Duygu Hakime'nin kalemi neydi?
E, İclal diyorsunuz.
Bir İclal'i çağırıver.
Ben yardımcı olsaydım savcım size.
Özge İclal'i bir çağırıver.
Hemen savcım. Buyurun.
Merhaba.
Ceylin.
Müsait miydin?
Evet evet bitti duruşmalarım. Gel lütfen.
Ee, ben böyle çat kapı geldim ama geçen duruşma öncesi bir şeye ihtiyacın olursa gel demiştin.
Evet.
Ben senden bir şey isteyecektim.
Tabii elimden gelirse oturmaz mısın?
Hepimiz bir sürü şey yaşadık. Hiç kolay şeyler değildi. Herkes bir şekilde payına düşen cezayı aldı, almaya da devam ediyor. Alacak da. Ama bir tek kim kaldı biliyor musun? Kılına zarar gelmeyen, böyle her defasında gülen, insanlara tuzak kurup, kedinin fareyle oynadığı gibi oynayıp bir de böyle uzaktan zevkle seyreden. Yekta.
Bak, benim içimde kaybettiğim dengeyi yeniden bulabilmem için Yekta'nın günahlarının bedelini ödemesi gerekiyor. Cezasını çekmek zorunda, yoksa ben içimdeki bu adalet duygusuna olan inancımı kaybedeceğim.
Ee, da ben ne yapabilirim senin için?
Cüneyt. Cüneyt özünde iyi bir insandır. Sadece biraz fazla hırslıdır. Bence tek falsosu da bu zaten. Ama hepimiz gibi onun da hayatta, mesleğinde ilerlemek istediği bir yer var. Ve Yekta'nın bunu ona sağlayacağını düşünüyor ama maalesef yanılıyor. O şu an bunun farkında değil. Eğer onu ikna edersek hem onu Yekta gibi bir şeytandan kurtarmış oluruz, hem de bize, yani bana yardım etmiş olur. Böylece ben de Yekta'yı alt etmiş olurum.
Ya ben senin söylemek istediğin şeyi anlıyorum. Anlıyorum gerçekten. Yekta Cüneyt'in patronu. Yani onların arasında bir hukuk var ve ben buna hiç karışmadım daha önce. Ve karışmam da. Yani kaldı ki Cüneyt koskocaman adam. Yani onun için neyin iyi olduğunu ya da kötü olduğunu ya da nerenin, kimin yararlı ya da zararlı olduğunu kendisi bilir herhalde. Bir de bizim şu an ondan istediğimiz şey patronu satması. Yani çok küçük düşürücü bir hareket değil mi? Aynı zamanda beni de. Eğer başka bir konuda yapabileceğim başka bir şey varsa, ne olursa Ceylin.
Yok. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ ol.
Vallahi dört koldan teyakkuzdayız savcım. Yani Tuğçe de bir yandan Serdar'ı kurcalıyor. O bile kaşıyor durumu yani.
Ya tamam neyse tamam. Hadi yeter. Ee, sen mesai bitir şimdi, yarın devam edersin.
Yok yok savcım ben buralıyım ya. Daha burada bir sürü yapmam gereken işim var. Bunları biraz kurcalarım ben ne var ne yok diye.
Ya sen iyice yerleşik yaşama geçtin ha burada. Yakında tarıma falan da başlarsın. Şuraya bir yatak, cam önüne de bir saksı, içine soğan, maydanoz falan. Ha? Organik tarım.
Yok savcım ya. Yani bizim işimiz bu. Bizde isyan yok, itiraz yok.
Yahu kalk evine git arkadaş. Eşini dostunu ara. Değil mi? Belki yapacak başka bir işin de vardır bugün.
Benim başka işim olur. Yok be savcım ya. Benim bütün işim gücüm polislik. Benim işim bu.
Eren. Ilgaz'la Ceylin boşanıyormuş.
Nasıl ya?
Nasılı mı var arkadaş ya? Adam resmen bitti dedi, ayrıldık dedi. Ne bekliyordun ki?
Vallahi ne bileyim savcım ben hani ayrıldık deyince bu işin boşanmaya gideceğini bilemedim ki yeminle ben. Hani bir ara verdiler falan zannettim ben.
Ya maç mı bu devre arası versinler Eren Allah aşkına ya?
Bir de gerçek katili bulursak ancak kazanabilirim Ceylin'i dedi.
O bizim umudumuz biliyorsun değil mi? Ceylin'in dediği gibi Çınar düz yalancı da çıkabilir. Sen şimdi bırak varacağı yeri de sen git eşinle dostunla ilgilen. Biraz Ilgaz'la ilgilen. Onun bugün bir dosta ihtiyacı var, net.
Vallahi benim bildiğim ki çok şükür ki öyle. Ilgaz'ın iki tane dostu var diye biliyorum ben savcım. Yani siz de gelirseniz çok hoş olur gibi geliyor bana. Ha sizin duygularınız bize karşı platonik olabilir belki ama bizimkiler karşılıklı yani.
İyi tamam hadi Eren al gidelim.
Buyurun savcım.
Evet sıfır sıfır yedi Eren. Senin bu ajanlık işlerini biraz geliştirmen gerekiyor sanki ha? Ya siz bunun tesisat eğitimini almadınız mı? Ajanlık yüz bir, gizli görev yüz iki filan.
Ya savcım ben şimdi hedefe kilitlendim. Atmış kendini karavanın içine. Çekiçle vuruyor da vuruyor, vuruyor da vuruyor.
Ne diyorsun Eren Allah'ın sen ya? İyi gün dostunsun sen, niye almıyorsun elinden çekiciyi?
Ya sakin sakin savcım öyle bir şey değil ya. Tamir tamir. Ama ne tamir? Atmış kendini karavana vuruyor da vuruyor, vuruyor da vuruyor. Canı çok acımış belli.
Ya öyle desen Eren Allah'ın seversen. Ne karıştırıyorsun çekici mekici? Ben de sinir krizi geçiriyor sanıyorum ya.
Ya savcım bunun morali birazcık bozuk olsa ya da çekip gitmek düşse aklına atıyor kendini karavana böyle. Canı çok yanıyor belli. Ben diyorum ki savcım bir şekilde bir bahane bulsak da bunun kafasını dağıtmak için bir yere mi götürsek ya?
O iş bende, merak etme. Bahane yaylasında kırk tane koyunum var benim Eren. Hadi düş peşime.
Vallahi mi? Nereye?
Gel gel. Takip et beni.
Abim? Bunu vereyim diyeceğim ama el kol kalmamış gibi. Bacakla da iş görülmez.
E hani? Al gel nevaleyi hemen atlar gideriz diyordun. Dünyadan uzak diyordun savcım, ne oldu? Değil mi Eren komiser? Ee, madem ki bitmemiş o zaman biz de müsaade varsa yardım edelim savcım. Birlikte bitirelim de vallahi biz de bunaldık ya. Hep beraber gidelim değil mi? Uygun mudur savcım?
Müsaade sizin savcım. Ellerinizden öper buyurun.
Evet.
Hadi Eren, bayağı iş var. Şimdi kanun, nizam, intizam benden. Çiviyle de çekiç senden.
Vallahi savcım da insanın güçlüsünden anlıyor ha. Yani fıtrattan anlıyorsunuz savcım.
Ev sahibi olarak ben de doyurayım sizi o zaman. Madem rol dağılımı yaptık. Ama şimdilik. Sonraki rol dağılımı başka. Sürpriz.
Aa, güzel açtın, bravo. Ama savcım.
Oo sizin savcım, buyurun.
Komiserim.
Sağ olun savcım.
O zaman karavana. Ee, nereden başlıyoruz savcım?
Tezgahla başlayalım.
Burası mı?
O zaman şöyle bir ölçü alalım ya önce, değil mi? Hem kanun, nizam, intizam dedik. Sende şey var mı, mezura?
Şurada vardır herhalde ya.
Var var, her şey var. Şurada bir yerdeydi.
Şimdi Eren bunu tam buraya göre şey yapmak lazım. Kesmek lazım. Şunu şöyle bir koyalım bakalım. Ölçüsünü alalım. Tamam, oradan da iki tane şunun gibi destek koyduk mu on numara beş yıldız. Şimdi bunu takribi bir ölçü almak lazım.
Siz ölçüyü alın.
Böyle de işte bir su terazisi olsaydı şimdi yamuk şey yapmayalım da. He? Öyleli.
Aa, Defne?
Merhaba Ceylin abla.
Nasıl geldin sen buraya? Ilgaz mı getirdi?
Yok, ben kendim geldim. Girebilir miyim?
Gel tabii ki. Gel sağdan.
Ne kadar güzelmiş eviniz. Balkon da kocaman. Aynı bizim evdeki gibi.
Defneciğim sen gerçekten nasıl geldin buraya?
Dün gece Ilgaz abimin telefonundaki senin attığın konuma baktım.
Abinin telefonunu karıştırdın yani. İzinsiz.
Ne yapayım? Sorsam söylemezdi ki.
Anladım.
Hem biliyorum ben bu sokağı. Ilgaz abimin en sevdiği sokak. Bana söylemişti.
Öyle mi? Peki evdekilerin haberi var mı? Ne bileyim halanın babanın falan.
Hayır. Okula gittiğimi sanıyorlar.
E tamam öyle olmaz o zaman ben bir arayayım.
Tehlikede değilim ki. Hem sen yabancı değilsin. Yengemsin benim.
Canım benim. Ah tost. Tostu unuttum.
Efendim Merve abla?
Parla kuzusu, bizim haber beklediğimiz kaçak yazdı şimdi bana.
Ee, neredeymiş?
Bilmiyorum kuzum. Ya konum atmıyor bir türlü herif. Bir güzergah söylüyor. Oraya gelin, gelince beni arayın, tarif edeceğim diyor. Ha şey, e, Tuğçe'ye de haber verir misin? Bu arada yanınızda bikinileriniz, mayolarınız falan varsa onları da alın. Serdar büyük kavuştay var, çok eğleneceğiz diyor. Yerimizi de ayırtmış. Biz buluşur öyle gideriz, olur mu?
Ya ben okulu çok astım bu ara. Bizimkiler yakalarsa bu sefer fena kötü olur.
Kuzum, nerede bu herif diye yırtınmıyor muyuz? Al işte neredenin cevabı. Ha, yalnız mı gideceğim? Yani gelin işte.
Tamam tamam. Ama önce bu okula gitmem gerek. Çaktırmamam lazım çünkü. Bizimkiler anlar.
Tamam, hadi sen halledersin onları.
Tamam. Hadi öptüm, haberleşiriz. Bay bay.
Kahvaltı yapmadın mı?
Halamla babam küs. Babam odasından çıkmıyor. Halam evinde hazırlamış kahvaltıyı ama çağırdı beni, gitmedim. Ceylin abla sana bir şey soracağım.
Sor tabii.
Sen çok mu küssün bize?
Kim söyledi sana bunu?
Ilgaz abim söyledi. Ceylin ablama götür dedim beni. Şu an olmaz dedi. Niye diye sordum. Öyle işte dedi. Küsmüşsün bize.
Peki sen beni neden görmek istedin?
Özür dilemek için. Abim de babamı affet diye. Daha çok kızma bize diye. Yapamaz mısın? Onlar da özür dilese senden.
Olmaz mı? Hem ben seni özledim.
Defneciğim, ben seni çok seviyorum, tamam mı? Ama olmaz, yapamam bu sefer. Yani bu biraz büyüklerin arasında bir konu. Seninle alakası yok yani, tamam?
Peki Ilgaz abi. Onu hala seviyor musun?
Ee, hadi bakalım. Eve gitme vakti. Hem herkes merak etmiştir. Ben seni bırakayım, tamam mı? Al tostunu da yersin orada. Ya da ben de kalsın. Sen üstünü giy. Bir daha böyle kimseye haber vermeden evden çıkmak yok. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi gel bakalım.
Defne.
Dede?
Geç kızım içeri. Doğru eve hadi bakayım.
İyi günler.
Ceylin, Çınar torunuma kızgınsın. Babasına kızgınsın. Hatta bana da. Hepsine eyvallah. Yerden göğe haklısın. Ama savcı torunumun suçu ne? O sana ne yaptı da kırdın kanadını kolunu? Çocuk evini yurdunu şaşırdı. Sığamıyor hiçbir yere. Bak karavanda yatıyor. Yazıktır, günahtır. Ona bunu yapma. Hak etmiyor.
Hepimiz acı çekiyoruz. Hem de çok.